Ee, arkadaşlar merhabalar. Sizlerle birlikte bugün silah oyunu oynuyoruz.
Ne yapıyorsun kız?
Hiç video çekelim arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın, istiyorum deyin.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benimkinin ismi İsmail Efe Soylu.
Benimki de Gülnara.
Bir tane ayı var şöyle. Böyle o. Böyle bir tane oyunda tünel var arkadaşlar.
Abi arkadaşlar arkadaşlar bak. Bu bu videonun ikinci bölümünü de istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi silah olsun, hangi bomba mı olsun, istediğiniz olsun.
Bir bakar mısın? Oraya baktın, arattın,
Yani tamam mı?
kıyasladın. En iyisi bir de N on bire bak. Her gün sana özel hazırlanan kuponları, alışverişlerinden yüzde üç geri kazanmayı ve başka yerlerde arayıp da bulamayacağın fırsatları kaçırma.
Aa, arkadaşlar. Benim kendime böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben yok ya
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir.
bir ne oldu? Hadi ya. Sadece bu kadar bir şey neymiş. Ben bu silah yapacağım bir kere. İyi vuruyor. Bu silah seçtim ben. Şimdi de. Hep bu ekrana gidiyor. Ya of ya. Ben biliyorum. Abi getir. Getir abi. Hı? Hı? Getir, ben ben biliyorum. Getir.
Yok yok.
Neden?
Videodasın ya sen.
Evet ama yaparım. Videodayken de yaparım değil mi arkadaşlar? Bir de yapınca ışık çıkıyor ondan. Ay, telefonun ışığından.
Ne yapıyorsun?
İyi. <gasps> Abi ya annemin telefonunda bir sürü oyun var.
Ya bak bu kadar çok az.
Ya çok var.
Roblox var bir bakalım.
Bakayım Roblox hala açılmamış ya.
Hı.
Ben bu
Ben var ya üç gün Roblox oynarım. Sadece üç gün ya.
Nimasi bor aytdimi?
başkan açacağım dedi ya sadece.
Nima Living Vanna zadangiz nima isteganingiz bor, chia toxumi.
Ay açmadı ama. Arkadaşlar Roblox kapalı.
Zadı bor. Yüz yıkaması bor.
Herkes biliyordur kesin.
Yüzünüzü saf krem yolkuldadı.
Yok ya ben bunu oynamayacağım. Ben Brawl Stars'a geçelim bence siz.
Yok zadı.
Ne?
Yüz yıkaması.
Abi bu Brawl Stars mı?
Yok görünmeli banyoda da. Çok güzel.
Kedinin Brawl Stars hali.
Yok
Brawl
Bu yan
ya.
Stars'ın kedi
yok gördüm
Ben
hali.
aşağıya oldu.
kedili halisini istemiyorum.
İşte var. Dükkan Allık'tan sipariş girsen ya indirim varken.
Hmm. Hayır bu değil. Abi bu değil.
Allık'tan sipariş girsen Allık
Brawl Stars mı? Yok ki sende.
Hı hı.
ödemem var. Altı karzım.
Nerede? Hani o vardı.
İyi. İyi.
Şu an ödeyim giremem.
Yo olmadı.
Allığa bakın apa siz kaysını istiyorsanız ona göre.
O inmedi mi daha?
Ne kadar o?
Hı?
Nime?
Ne kadar ödeme?
iki bin iki yüz yedi lira. Ha,
Yoktu. Efsane.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Yani. Ben açayım. Abi ya öbürünü de ben açayım kutuyu.
Tamam da bak bak. Gülnara.
Arkadaşlar biz abimle video çekiyoruz. Ay em, oyun oynuyoruz.
Gülnara bak.
O yüzden bay bay.
Bak iki tane efsane.
Hadi bay bay arkadaşlar. Abi hadi kapat videoyu. Ha? Biz biz oyun oynuyoruz ya. Hadi bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.